Müminlere, yani hakkıyla la ilahe illallah Muhammedun Resulullah izinde gidenlere sesleniyor. Ya eyyühellezine amenu. İbn Mesud diyor ki İzâ semi'te kavlallahi azze ve celle ya eyyühellezine amenu a'ti sem'ak diyor. Yüce Allah'ın ey inananlar, ey iman edenler sözünü duyduğun zaman dikkatinizi verin ey ashabım diyor İbn Mesud. Ey arkadaşlarım. Neden ya İbn Mesud? Diyor ki Allah bu çağrıdan sonra ya hayır sana bir şey emredecek veyahut da kötü bir şeyden seni sakındıracak. A'ti sem'ak diyor. Ya eyyühellezine amenu. Bu konu bir sözden ibaret değil. Sen mümin misin? Evet, müminim. Namaz kılmıyor. Bu ne ya? Bu ne? Geçenlerde soruyorlar. Son anın ne olmasını istersin? Ağlıyor. Secdede ölmemi isterim. Secdede. Namaz kılıyor musun? Kılmıyorum diyor. Şu hale bak. Şu hale bak ya. La ilahe illallah. Ya eyyühellezine amenu İzâ lekîtumüllezîne keferû zahfâ. Ey iman edenler! Ey yüce Allah'ın